Evet sevgili izleyenler, bu sene üniversite kayıtlarının başlamasıyla Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde bugün on iki Şubat Belediyesi yeni kayıt yaptıracak öğrencilerin heyecanına ortak oluyor. Bugün on iki Şubat Belediyesi stand açarak buraya gelen, uzak şehirden gelen vatandaşlar için hem Kahramanmaraş'ı tanıtıyorlar hem de gelen vatandaşlara su ikramında, dondurma ikramında ve kitap hediyesinde bulunarak bir nevi yardımcı oluyorlar. Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Nisan. Adım Nisanur. Kahramanmaraşlıyım.
Kahramanmaraşlısın. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ni kazandın bu sene.
Evet.
Hangi bölümü kazandın?
Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı.
İstiyor muydun peki?
Evet.
İsteyerek geldin.
İsteyerek geldim.
Peki nasıl hazırlandın üniversiteye?
Yani çok çalışarak dersem klasik bir laf olur. Yani ter dökerek, gecelerini gündüzlerine katarak.
Düzenli çalışarak.
Evet. Düzenli çalışarak bir yere gelebiliyorsun.
Aynı zamanda ailen Kahramanmaraş'ta sanırım.
Babam Adanalı da annem Kahramanmaraşlı.
Yani memleketinde okuyacaksın bir nevi.
Evet, ailemin yanında okumak istediğim için burayı tercih ettim.
Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Merhaba. Sena Kuş.
Senacığım, bu sene üniversiteyi kazandın.
Aynen.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi.
Evet.
Hangi bölümü kazandın?
Orman Fakültesi, Orman Mühendisliğini kazandım.
Peki nerelisin?
Osmaniye Düziçiliyim. E, aynen.
Osmaniye Düziçili, ailen orada yani.
Aynen, aynen. Ailem orada yaşıyorlar. Ben buraya geldim üniversite için.
Peki bu sene yurtta mı kalacaksın, evde mi?
E, yurt düşünüyorum. Hani inşallah çıkar. Başvuru yapacağım zaten bugün.
K Y K yurdu.
Aynen K Y K yurdu.
Peki Kahramanmaraş'ı nasıl buldun? Bu üniversiteyi sevdin mi? İsteyerek mi geldin?
Ya zaten e, bölümüm babam bölümü olduğu için babamdan dolayı da seçtim.
Baba mesleği yani.
E, aynen babam mesleği. E, fakülteye geldik. Annem çok beğendi. Çok güzelmiş fakülte falan dedi. Ben de çok beğendim bu arada. Aşırı güzel, her yer yemyeşil falan. Çok beğendim fakülteyi.
Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Merhabalar. Ee, adım Mehmet, soyadım Hacı Bekiroğlu. Kütahya'dan geliyorum. Orada ikametgahım. Burada e, Ziraat Fakültesi'nde biyosistem mühendisliğini kazandım. Şahsen bölüm olarak memnunum. İnşallah bakalım dört sene burada geçireceğim.
Peki Kahramanmaraş'ı nasıl buldun?
Kahramanmaraş güzel. Ee, daha önce de zaten araştırarak geldim burayı. Şehir olarak da üniversite tercihlerimde dördüncüsüydü kendisi. Şehir olarak da seviyorum. Üniversitesi de hoşuma gitti. Güzel inşallah. Bakalım dört sene vakit geçireceğiz.
Peki yurtta mı kalmayı düşünüyorsun, evde mi kalacaksın?
Ee, burada benim aile dostum var. Onlarla beraber, onlar da üniversiteye gidiyorlar. Onlarla beraber kalacağız beş kişi.
Evde kalacaksın.
Evde kalacağız.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba efendim. İsmim Yasin, soy ismim Hacı Bekiroğlu.
Yasin Bey, Kütahya'dan Kahramanmaraş'a evladınız için geldiniz. Bu sene üniversiteyi kazandı. Duygularınızı alabilir miyim?
Tabii evladımız için e, gururluyuz. Kahramanmaraş'ı kazandığı için de mutlu olduk. İstediği bir bölümü kazandı. Biyosistem mühendisliğini istiyordu. E, birçok tercih yaptık ama ilk tercihi burasıydı. İlk tercihi de kazanmış oldu.
Mutluyuz. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Kahramanmaraş'ı nasıl buldunuz?
Kahramanmaraş'a dün geldik. Ee, biraz gezme fırsatımız oldu. Çok güzel bir şehriniz var. Biz de Kütahya'dan geliyoruz. Ee, bugün herhalde tamamını gezeriz Kahramanmaraş'ın. Daha da tanıma fırsatı buluruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Siz neler söylemek istersiniz?
E, Ben de çok mutluyum. İnşallah hayırlısı olsun hakkımızda. Yani dört sene bir bitsin. Eline mesleğini alsın.
Bir anne olarak zordur sanırım evden evladı göndermek.
Ya evet. Evet. Çok zor. İnşallah. Ama onun istikbali için, başka bir şey için değil yani. Ama zor yani. Zor, kolay bir şey değil.
Emeklerinin karşılığını alır inşallah, değil mi?
Yani İnşallah onu istiyorum yani.
Yine bir kayıt dönemindeyiz. Şehrimizi kazanan, il dışından gelen öğrencilerimize on iki Şubat Belediyesi olarak e, dondurma ve su ikramımız var. Ayrıca da e, yeni bastırdığımız Kahramanmaraş şair ve yazarlarımızın kitaplarından oluşan kitaplar hediye ettik. E, şehrimizi tanıtmak istiyoruz. Öğrencilerimiz Maraş'ta rahat etsin istiyoruz. Sütçü İmam Üniversitesi'ni sevsinler, beğensinler istiyoruz. O yüzden onlara bir hoş geldin demek istedik. Güzelce karşılamak istedik. Belediye olarak her yıl bunu yapıyoruz. İnşallah bu, bu sefer de beş gün e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin önündeyiz. Öğrencilerimizi bekliyoruz. Onlara dondurma ve su ikramımız var.
Onlar almışlar da oradan çekelim, çekebilir miyiz oradan? Kaç metre yeter bize abi?